Ahiret keyif verir size. Anlıyor musunuz? Peki. Burada kesiyorum. Söyle sorunu.
Yani dedik ya işte kabir ehli gelmeden önce hazırlık yapıyorlar diye. Bu hazırlık yani nasıl bir hazırlık oluyor abi?
Şöyle mesela diyelim ki senin örnek vermeyeyim ki belki ikinci. Şimdi ben bir şeyin peşine koşuyorum. Ben koştuğum şeyler daha önce koşanlar vardı. Zübe ustadların talebeleri, peygamberler, sahabeler. 124 bin peygamber. Şöyle. Şimdi herkes kendi cemaatiyle haşrolur. Hatta her ümmet kendi peygamberliğiyle haşrolur. Biz gidip de Adem Aleyhisselam, Şit Aleyhisselam'la haşrolmayacağız. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam şemsiyesi altındayız. O şemsiyenin 14 tane safı var. İmam bir tanedir biliyor musunuz? İmam bir tanedir. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam o imamlık yaparken 14 tane saf var. Bu Allahu Ekber sesi aşağıya arkalara aktarana ne diyorlardı unuttum, o bir tabir var. Nakletçiler var ya. Allahu Ekber İmam diyor. O da duyulmuyor ya, hoparlör yok. O arkadaki munadi mi ne diyorlar? Allahu Ekber. Semiallahu limen hamide. Rabbena ve lekel hamd. Hani diyor ya. Ona bir şey diyorlar. Şey unuttum şimdi fıkıhta ama munadi gibi. Yani o sesi aktarıyor. Allah Resulü tek imam. Her bir 14 tane saf var. Sesi buraya gelmesi için her asın bir imamı var. Öyle rahatten müezzin olamaz. İkinci asın müezzini var böyle. Şimdi biz en 14. asın safındayız. İmam tek, mihrap tek, minber tek, değil mi? Kıble tek. İşte Medine'ye minber diyor. Mihrap nereye diyor? Mekke bir mihrap. Medine minber. İmam-ı Muhammed imam. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam imam. İmam tek. İmam tektir. Bunlar nakledici. İmam yok yani. Bu cami imamlar imam değil. O sesi naklediyorlar. Ses tek. Tamam. Şimdi biz de bu safta mıyız? Cemaattayız. İmama tabi miyiz? Ha, o cemaat seni bekliyor. Onun arkasında koştuğun için ister istemez. Tamam mı? Mesela diyelim ki burada arkadaşsınız, bir yere gittin, okula gittin. Bu arkadaşlar sizi beklemiyor mu?
Bekle.
Geç gelsen, ondan sonra abinize, Murat abi falanca gelmedi ya. Ulan şu kapınızdaki köpek bile siz bakkala gidince buradan yanınıza geliyor mu gelmiyor mu?
Gelin.
Öyle duydum ya. Doğru değil mi?
Okula
Okula kadar bırakıyor. Köpek bak şimdi burası kırsal ya. Bak kapıdaki köpek niçin peki sizce sizi takip ediyor? Bir et verdin değil mi? Şu bir yemek verdin, aranızda bir münasebet, diyalog oldu. Sevgi oluştu. O köpek de şimdi burası şehir merkezi değil biraz. Dışında. Bakkala giderken bak sizi bırakmıyor sizi. Ve inanıyorsunuz değil mi? Başka bir köpek size saldırsa bırakmaz o. Okula kadar geliyor değil mi? Ulan köpek böyle sadakatli olursa bunun sahiplerini düşün. Maneviler, onu yaratan Allah'ı düşün. Allah seni bırakır mı? Yani bunu böyle yaparsa ustad seni bırakır mı? Sizinle meşgul olan hocalarınız, abileriniz, ustadlarımız bizi bırakır mı? Onlar da bizi bekliyor. Siz gelmeden önce kursta ranza ayarlanmış değil mi? Mutfak ayarlanmış, çarşaf ayarlanmış, tabak ayarlanmış. İzine gittiğiniz zaman bu tam gitti diye çarşaflarınız, divanlarınız dışarıya atılıyor mu? Bekliyorlar da. Onun için sizi dava arkadaşlarınız bekliyor. Önce giden, önceki asırdaki imamlar, imam dediğimiz abilerimiz. Ta her safın abileri. Ya bekleniliyorsunuz. Böyle yaşamak. Bekleniliyorum. Özleniliyorum. Tamam? Seviliyorum. Düşüncesiyle yaşamak. Allah beni seviyor. Abi öyle ama yani nereden biliyoruz sevildiğimizi? Sevilmesen Allah sevdiği işi sana nasip etmez. Sen hiç sevmediğine en çok sevdiğini verir misin? Bir daha söylüyorum. Sen hiç nefret ettin. Aman aman gösterme bu adamı ya. Bakteri, mikrop adam. Böyle bir insana en çok sevdiğini verir misin? Vermesin. Allah da en çok sevdiği imandır. En çok sevdiğine verir. Onu da size verdi. Allah'ın en çok sevdiği iman değil mi? Mal mülk olsaydı Firavun'a vermezdi. Allah en çok sevdiğini en çok kişiye verdi. En çok sevdiği kişiye. O da hepimiziz. Bak iman var bizde. Elhamdülillah. Allah bizi seviyor. Başka bu hadis kutsi ha. Benim felsefem değil. İki. Allah bir kulunu severse dinine hizmetçi seçer. Herkes dine hizmet yapamaz. Allah seçer. Abi kendi iradesi. Ya onlar alavera dalavera. Onlar sebebi adi sırada mı? Allah bir kulunu severse hadisi kutsi dinine hizmetçi seçer. Allah bir kulunu severse sevdiklerini nasip eder. Allah bir kulunu severse sevgisini kalbe koyar. Allah bir kulunu severse sevdiklerini sevdirir. Başka, Allah bir kulunu severse kusurlarını ona gösterir. Hepsi hepinizde var. Oh, peki bu hadisi kutsi hem de hadiste değil. Hadisi kutsiye göre Allah bizi seviyor mu sevmiyor? Seviyor be kardeşim. Allah'ın sevdiği işi yapan hala acaba Allah beni seviyor diyen adam Bakırköy'e götüreceksin. Burada işi yok. Akıl hastanesi.
Allah bizi seviyor kardeş, davasını hizmetçi ettiriyor. Şu anda televizyonun karşısında olabilirdiniz.